Selamünaleyküm hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben size muhteşem model hazırlıyorum. Hazırladım yine. Ve modelimi göstermeye çalışacağım. Renk renk, değişik değişik. Aynı modeli değişik değişik yaptım. Renklere bayılıyorum. Renklerle oynamayı seviyorum. Bu renkten yaptım. Sadece ortasını beyaz yaptım. Ortasını yeşil yaptım. Sarı yaptım. Siz hangisinden isterseniz ondan yapabilirsiniz. Ben şimdi göstermeye çalışacağım. Bismillahirrahmanirrahim. İpimi parmağıma doluyorum. 5 parmağıma. Şu ikisiyle de tutuyorum. Biraz açıyorum ipimi. Şu elime, baş parmağıma alıyorum. Şu parmağımla da alıyorum. Buradan geçiriyorum. Ve bir de buradan geçiriyorum. Sıkıştırıyorum. Bir buradan, bir buradan. Burası biraz uzun oldu. Biraz keselim. Buraya 5 tane. 2 gidip geldiğimde bir düğüm diyorum. 5 düğüm attım. Şimdi kirpik yapacağım. 10 tane kirpik yapacağım. 1. Arasına hiç boş düğüm atmadan kirpik yapacağım. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 5 de buraya yapacağım. Ben genelde mekikle iğne oyasını birleştiriyorum. 70 kadar videom oldu. Daha yavaş çektiğim videolarım da var. Bu biraz daha uzun sürecek de onun için hızlı yaptım. Daha önceki videolarıma da bakabilirsiniz arkadaşlar. Bunu biraz hızlı geçtim ama yavaş yaptığım da var. Sıkıştırıyorum bu şekilde. Kesiyorum. Biraz açıyorum. Yanması için ve yakıyorum. Bu şekilde yaptım.
Şimdi yeşilimin üstünü, bunun ortasını yeşil yapıyorum. Ve şu şekilde şu ortayı sadece yeşil yaptığım var, sadece beyaz yaptığım da var. Birazını başını yeşil, üstünü pembe yaptığım da var. Siz hangisini beğenirseniz veya havlunuzun içinde hangi renkten varsa o renkleri de koyabilirsiniz. Her bir kirpiğimin üstüne tek tek batıyorum. Tek tek bu şekilde batıyorum. Döne döne yapıyorum ben. Burayı genişletmiyorsunuz. Oldukça sık yapmaya çalışın. Yeni başladıysanız genişleme ihtimali oluyor. Genişleyince de güzel olmuyor. Şu şekilde çekerseniz genişlemez. Şu şekilde az bu tarafa. Sola doğru çekeceksiniz. Kenardan. Şimdi tekrar önündeki deliğe batacağım. Ve sonra kenardan bir delik bir delik bırakmaya başlayacağım. O zaman da toparlanmaya başlayacak. Eksiltmeye başlayacağım yani.
Arkadaşlar hızlı yapıyorsam eğer anlamıyorsanız yazabilirsiniz. Ben dikkate alırım. Ve yavaş yapmaya çalışırım. Video uzamasın diye biraz hızlı yapıyorum. Hepsini göstereyim istiyorum. Şimdi kenardan bir daha geçeyim de tam anlaşılsın. Bırakmaya başlayacağım. Tabanı birkaç defa üst üste denk geliyor. Ama sonra şurada bir tanesi kaldı. Şimdi bu şekilde. Sonra bu da kalacak. Öbür taraftan da kalacak. Ve o şekilde bitireceğim. Şuradan kala, buradan kala bu ortası yapılacak. Ben yapılmışına geçmek istiyorum. Şu şekilde bitmişi var. Ve ben ona hemen üstünün beyazını göstereceğim. Buradan kenardan tutturuyorum ipimi. Tam sağlam olsun ve şu ipimi de içine alayım diye. Şimdi bir önüne, hatta dibine batıyorum. Bir tane kirpik yapıyorum. Bu şekilde de gittiğim var. Bu şekilde geçirip şu şekilde daha garanti. Şuradan geçiriyorum ve şuraya batıyorum. Şuradan ipimi geçiriyorum ve dibine batıyorum. Şuradan takıyorum. Dibine yapıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Bir daha yapayım.
Bu şekilde dolanacağım. Hatta şurasını da göstereyim. Ortaya gelelim. Çünkü ortayı 2-3 tane fazla aynı deliğin içine yapmam lazım. Ortayı dönmem için. Şu ortadaki deliğe 3 tane, aynı yere 3 tane yapıyorum. Çünkü gerilmemesi için, rahat dönmek için. Aynı deliğin içine bu şekilde 3 tane yapıyorum. Şimdi bir önüne geçeceğim. Bu şekilde bitireceğim arkadaşlar. Ben hemen öbürüne geçeceğim. Şimdi aynı bu yaptığımın üstüne şuradan başladım. Her bir kirpiğimin üstüne batarak bir dolandım bunu. Şimdi ikinci sıramı dolanacağım. Bu şekilde dolanıyorum arkadaşlar. Bu ikinci sırayı da dolanacağım. Dolandım. Ve ben tekrar öbürüme geçeyim.
Ben hepsini hazırladım. Tümünü göstermiş oluyorum bu şekilde. Ve ben şuradan 3. sıramda da şu kenarını göstereceğim. Buraya geri dönüyorum. Önüne batıyorum. Ve elimle tutuyorum. Şu şekilde. Bir önündeki zürafanın deliğin içine batıyorum. Geri dönüyorum. Bir önüne tekrar batıyorum. Olmadı. Şu ipimi alıp şuradan taktığımda yine tekrar oluyor. Bilemezseniz çıkarıp tekrar batarsınız. Şu şekilde alıyorum. Geri dönüyorum. Dibine batıyorum. Bir önüne batıyorum. Arkadaşlar, modelim anlaşılmıştır diye düşünerek videomu bitiriyorum arkadaşlar. Abone olur, beğenirseniz memnun olurum. Instagram kanalıma da beklerim. Ve reklamımı yapıp yardımcı olursanız çok memnun olurum. Dua ederim. Allah razı olsun. Hoşça kalın.